Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ankara yeniden hazırlamış olduğu Türkiye Geneli Güçlendiren Deneme Sınavı 4 ile karşınızdayım arkadaşlar. Bakalım bu denemede neler varmış. Evet arkadaşlar, 35. soruyla denememize başlayalım. Ne diyor 35'te? Bazı özellikleri verilen küresel örgüt aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi ne demiş? İkinci Dünya Savaşı'nı kazanan devletlerin önderliğinde savaş sonrası çıkabilecek anlaşmazlıkları çözmek amacıyla kurulmuştur. Arkadaşlar bu Birleşmiş Milletler'den başkası olmaması lazım. Devam. Türkiye 24 Ekim 1945 tarihinde 51 ülkenin onayıyla kurulan örgütün kurucu üyeleri arasında yer almaktadır. Evet. Kurumun amacı barışı tehlikeye sokacak durumlara karşı önlem almak, ülkeler arasında dostça ilişkiler geliştirmek, uluslararası anlamda ekonomik ve sosyal işbirliği sağlamaktır. Aynen, yani bunun için şeyi kurmuşlar arkadaşlar. Güvenlik Konseyi kurmuşlar. Şimdi Güvenlik Konseyi'nde de 5 tane daimi üye var. Şimdi bu 5 daimi üye şunlar bak. Fırça. Tamam mı? Fırçadan kim? Birincisi Fransa. İkincisi İngiltere. Üçüncüsü Rusya. Dördüncüsü Çin. Beşincisi ise Amerika Birleşik Devletleri. Tamam bak, fırça ile kodlayabilirsiniz arkadaşlar bunları. Birleşmiş Milletler 5 daimi. İslam İşbirliği Teşkilatı değil, İslam'la alakalı bir şey. G20 bu ekonomik bir örgüt arkadaşlar. Ticaret ve İşbirliği. Ekonomi İşbirliği Kalkınma Örgütü yani OECD direkt olarak zaten adından anlaşacağınız üzere ekonomi. Kuzey Atlantik Anlaşma Örgütü NATO. Yani NATO'yu az çok yakından tanımışsınızdır. Askeri bir örgüt. Burada doğru cevabımız zaten bizim Birleşmiş Milletler E seçeneği arkadaşlar. Devam. 36. soruya gelelim. 36 bize bir dünya haritası karşılıyor. Bu dünya haritasında ne var? Tropikal kuşaktaki okyanuslarda oluşan saatte 118 km ve daha fazla hızla kendi etrafında dönerek esen rüzgarları tropikal siklon nedir? Bu rüzgarlar yaklaşık olarak 5 derece ile 10 derece enlemler arasında etkili olurlar. Tamam bak, şurası 0 ekvator, 5 ile 10 derece şöyle, yani şu alanlar bu bölgelerde doğru. Harita üzerinde işaretlenmiş bölgelerin hangilerinin tropikal siklonlara daha fazla rastlanır? Cevap ne çıktı arkadaşlar? 1 ve 2. Yani 3'te ne görülür diye sorabilirsiniz mesela. 3'te kutup rüzgarı gelir arkadaşlar. Burada da batı rüzgarları etkilidir ifadesini kullanabilirim. O yüzden cevap A seçeneği. Şimdi gelelim 37'ye geçelim. Evet, 37. Günümüzde ülkelerin kalkınması, sahip oldukları zengin kaynaklar, teknoloji, iş gücü ve sermaye birikimi sayesinde gerçekleşmektedir. Doğal kaynakların planlı ve bilinçli bir şekilde kullanan ülkeler ekonomik yönden kalkınmaktadır. Aşağıda verilen ülkelerden hangisi bu duruma örnek olarak gösterilemez? Amerika Birleşik Devletleri örnek gösterilir arkadaşlar. Doğru. Kanada'yı örnek gösterebilirsiniz. Rusya'yı örnek gösterebilirsiniz bu konuda. Şimdi D ve E seçenekleri kaldı. Şimdi hangisi daha gelişmiş? Güney Afrika Cumhuriyeti. Ya tabii ki kendileri değil de yine en azından İngilizlerin de ön ayak olmasıyla arkadaşlar Güney Afrika Cumhuriyeti Afrika'nın en gelişmiş ülkesidir. Şöyle yazayım, Afrika'nın en gelişmiş ülkesi. Ne vardı Güney Afrika Cumhuriyeti'nde arkadaşlar? İşte kömür var.
İşte elmas var, platinyum var, tamam mı? Bunun gibi değerli madenler. Venezuela'nın petrolü var. Lakin arkadaşlar ambargolar vesaire şu an neyle? Ekonomik krizle uğraşıyor. Bu yüzden buradaki hani verdiği öncüle göre ülkenin ekonomik yönden kalkınması bilinçli bir şekilde kullanılamıyor arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevap D seçeneği. Evet, gelelim 38. sorumuza. Şöyle bir tablomuz var. Tablo ile alakalı ne sorulmuş? Şöyle. Evet, ne diyor arkadaşlar? Aşağıda baskın ekonomik faaliyetleri farklı olan yerleşmelerin sosyal ve ekonomik özellikleri verilmiştir. Şimdi sosyal ve ekonomik özellik burada kentsel yerleşme, sanayi hizmet sektörü, kırsal yerleşme, tarım ve hayvancılık sektörü. Şimdi hizmet sektörü ikinci ve üçüncülde çalışanlar, yani kırsal yerleşme, tarım ve hayvancılıkta birinci sektörde çalışanlar. Şimdi gazete, dergi ve okuma oranı yüksek. Nerede? Kentlerde yüksek. Doğru. Sosyal dayanışma güçlüdür. Sosyal dayanışma kırsal yerleşmelerde güçlüdür arkadaşlar. Hani kentsel yerleşmelerde kimse birbirini tanımaz. İmece işleri el birliği yapılması usulü yaygındır. Evet, kırsal yerleşmelerde doğru. Tiyatro, sinema, konser gibi kültürel olanaklar fazladır. Evet, kentsel yerleşmelerde doğru. Eğitim, sağlık ve altyapı hizmetleri yetersizdir. Kırsal yerleşmelerde doğru. Mesleki uzmanlaşma vardır. Yani mesleki uzmanlaşma nerede arkadaşlar? Kentsel yerleşmelerdedir. Tamam. Yerleşmelerin sosyal ve ekonomik özellikleri belirti. Bu tabloda hangi satırda eşleştirmelerde hata yapılmıştır? Nerede hata yapılmış arkadaşlar? 2'de hata yapılmış ve 6'da hata yapılmış. Var mı şıklarda? Evet. Neredeymiş? C seçeneğinde arkadaşlar. Evet. Gelelim 39. sorumuza şöyle. Türkiye ile alakalı bir soru arkadaşlar. Şimdi Türkiye ile ilgili ne verilmiş bizlere? Aşağıdaki haritada çeltik üretim alanları gösterilmiştir. Çeltik. Tamam. Çeltik ile ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi bakalım. Ha, görüyorsunuz arkadaşlar mesela Edirne, işte Çanakkale, Bursa, işte Samsun, burası Mersin, Şanlıurfa, yani Diyarbakır taraflarında tarımı yapılıyor. Şimdi öncelikle zaten çeltikle ilgili bilmeniz gereken olay şu. Akarsu bölgelerinde arkadaşlar. Tamam, akarsu bölgelerinde yaygın. Şimdi yüksek sıcaklıkta bol su istiyor olan bitkidir. Şimdi evet, sıcaklık ve bol su ister. Doğru arkadaşlar. Üretim yapılan alanlarda ortaya çıkan sivrisinekler sıtma hastalığına yol açabilen genellikle yerleşmeden uzak yerlerde tarım yapılır. Evet, bu yüzden arkadaşlar devlet kontrolünde yapılır. Devlet kontrollü. Türkiye'de yoğun olarak yetiştirildiği için en önemli ihraç ürünlerimizden biridir. Hayır arkadaşlar, biz pirinç ülkeye yetecek kadar var. Yani ihraç etmiyoruz arkadaşlar pirinci. Yani pirincin ana vatanı Güneydoğu Asya'dır. Yani genel bazda Hindistan ve Çin'dir arkadaşlar. Su içinde çimlenir ve ekiminden hasat dönemine kadar su içinde yetişir. Doğru. Türkiye'de tarım akarsu bölgelerinin vadi tabanlarında yoğunlaşmıştır. Doğru. En fazla da Edirne'dedir arkadaşlar. Burada doğru cevabımız da oluyor. C seçeneği olmuş oluyor. Yani bir ihraç ürünümüz değil arkadaşlar pirinç. Yani burada ihraç edebilmeniz için üretimin işte karşılama oranı %100'ü geçmesi lazım arkadaşlar. Biz genellikle yani %100 değil. Yani şöyle söyleyeyim, bizim %100 olan buğdayımız var genelde. Yani o da %103 falan. Yani geri kalan ürünlerimiz maalesef ithal ediyoruz arkadaşlar, üretim yapmamıza rağmen. Neyse, son sorumuza gelelim. Şöyle 40. soru. Nerede 40? Ova, Konya Ovası, KOP. 1985 yılında Konya ilinde devlet su işleri yatırımlarıyla başlamıştır. Zaman içinde uygulama alanı ve hedefleri genişlemiştir. Konya Ovası projesi Aksaray, Karaman, Konya, Niğde, Nevşehir, Kırıkkale, Kırşehir ve Yozgat illerinden oluşmaktadır. Yozgat sonradan ekleniyor. Konya Ovası projesinin amaçları arasında aşağıdaki hangisi yoktur? Tamam. Yani Konya Ovası tarımsal sulama amaçlı zaten arkadaşlar genel olarak. Tarımsal yapıda değişim ve sürdürülebilirliği sağlayarak sanayi, ticaret, ulaşım, enerji gibi sektörleri güçlendirmek. Doğru. Bölge dışında yaşanan göçleri teşvik ederek bölgedeki işsizlik oranını azaltmak. Bölge dışında yaşanan göçleri teşvik edilir mi ya? Göçleri azaltmaya çalışıyor zaten arkadaşlar. Yani bölgede yani maksat şu: göçü önlemek. Yani bu bütün projelerde vardır bu. Bütün projelerde göç engellenmeye çalışır arkadaşlar. Yani hadi gidin gidin buradan, biz proje yapıyoruz. Adamları kovalasam ne yapacaksın? Ne gerek var proje yapmaya o zaman? Devam edelim. Bu yok. Yani bekle bakalım diğerlerine. Bölge içi bölgeler arası gelişmiş farklarını azaltmak. Evet. Bölgenin ekonomik sosyal kapasitesini güçlendirmek. Evet. Eğitim, sağlık, kültür, diğer sosyal hizmetlere erişimi arttırmak. Evet. Burada doğru cevabımız ne oldu arkadaşlar zaten? B seçeneği olmuş oldu. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, beğenmemeyi, abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.